Oğlum Tarık'a çim kesme aleti verdim eliyle. Bizim bahçemiz var, arka bahçemiz. Dedim ki oğlum çim kes. Tarık da tamam baba diyor, alıyor çim kesiyor eliyle şak şak makasla kesiyor hocam. Bir saat sonra çıkıp bakıyorum. Arkadaş 1 metreye kesmiş. Ulan ne yapıyorsun, neye boş oturuyorsun, tamam mı? Şimdi burada çocuk çalışıyor ama bir saatte 2 metreye kesmiş çimi. Sonra dedim ki tamam, sana bir çim kesme makinesi alalım. Sana bu makineyi kullanmayı da öğretelim. Amerika'da biliyorsunuz araba traktör gibi üzerine oturuyorsunuz hocam. Oo, çok havalı bir şey yani. Ona videosunu da koysunlar. Oo diye. Güzel bir şey. Dedim ki Tarık bunu öğren, çim kes. Bir saatte baktım. Eskiden bir saatte 1 metreye kesiyordu ya. Artık çim kesme makinesi bir baktım. Futbol meydanı kadar yer kesmiş. Eline makası verdiğim için o makasla tek tek kesiyor. Ama o traktörü verdiğim için bir saat içerisinde futbol meydanı kadar yer kesmiş. Demek ki üretim artmış. Biz ne yapıyoruz şirkette? Benim şeyim şu. ChatGPT çıktı. Şirket herkes ChatGPT kullansın. Bard çıktı, bunu da kullansın. Herkes kullandığı kadar kullansın ve bunu altına alsın. Nasıl Tarık çim kesme makinesiyle bir saatte 1 metre yerine bir saatte bir futbol meydanı kadar yer kesti. Benim de çalışanlardan beklentim arkadaşım ChatGPT mi lazım? Alet mi lazım? Cihaz mı lazım? Software mi lazım? Sana ne lazım? Ama şu an ne yazık ki ekonomik savaştayız. Lütfen arkadaşım bir yapıyorsan üç yapmak zorundasın demek zorunda kalacak bir duruma geldim. Şöyle demiyorum yani. Tarık oğlum yani ekonomik savaştayız artık, yani akşam sabaha kadar 24 saat makasla çim kes demiyorum. Çünkü bu da bir vicdansızlık yani. Çocuğun da bir canı var ya, onun da bir şey var yani, tamam mı? Ama desem ki yani bu makineyi vereyim önce. Önce altına teknolojiyi koyayım ki o teknolojiyle bir yapmak yerine 10 yap. Beklentiler bu yönde olacak.